Aa Gönül Hanım, hiçbir şey yememişsiniz. Hastalanacaksınız vallahi.
Hiçbir şey istemiyorum Asiye, sağ ol.
Canınız ne çekiyor? Söyleyin hemen yapayım. Ha? Ben gene de bırakayım. Belki sonra acıkırsınız.
Anneciğim.
İyi olacağım, merak etme.
Anneciğim, ben bir karar aldım. Senin son günlerde yaşadıkların aslında bu kararı almama sebep oldu. Ben babamı tanımak, kim olduğunu bilmek istiyorum.
Nereden çıktı şimdi bu? Tolga, halimi görmüyor musun? Perişanım zaten. Bir de sen üzme beni lütfen.
Görüyorum tabii ki anneciğim. Ama bu halde olmanın en büyük sebebi belki de pişmanlığın değil mi? Annenle yıllardır küs olduğun için bu kadar üzülüyorsun. Haksız mıyım? Ben aynı şeyi yaşamak istemiyorum. İçimde nefretle yıllar geçirmek istemiyorum.
Baba dediğin evladına sahip çıkar. En azından soyadını esirgemez. Senin baban bunların hiçbirini yapmadı.
Anneciğim bırak bu yargılamaları ben yapayım. Bana babamın kim olduğunu söyle.
Hayır Tolga, söylemeyeceğim. Ve lütfen bu konuyu bir daha açma, tamam mı?
Sen söylemesen de ben öğreneceğim. Çok kararlıyım bu konuda.